Hepinize selam arkadaşlar, nasılsınız? Vallahi biz bugün günü akşam ettik. Saat 5. Evdeydik bütün gün. Bugün anneler günü. Hiçbir şey yapmadım. Yani evde temizlik yaptım. <laughs> Her annenin yaptığı gibi. Sonra Zeynep hala çocukları tiyatroya götürdük. Çok güzel bir müzikalli tiyatro vardı. Yine her zaman gittiğimiz yere gittik. Annemlere çıktık. Annemleri gördük. Şimdi kayınvalidemlere gidiyoruz. Zeynep hala da burada yanımda. Rıdvan bizi bıraktı. Marketten bir böyle pasta gibi bir şey alacağım. Hani anneler gününü kutlamak babında kayınvalideme. Zaten biliyorsunuz taşınıyorlar. Hem birazcık yardım da ederim. Hani yapılacak bir şeyler varsa onları ayarlarız diye düşündük. Şimdi gidiyoruz kızımla birlikte. Biz tekrardan gördüğünüz gibi trench kotları, hırkaları çıkardık. Hava çok soğudu. Dün zaten yağmur yağıyordu, dolu yağıyordu. Size de video çekmiştim, görmüştünüz. İnşallah böyle bir sıcak bir soğuk hasta olmayız. Şimdi file markete geldik. Oradan dediğim gibi bir şeyler bakıp kayınvalideme geçeceğiz. İnşallah o da mutlu olur. Ufak böyle çam sakızı çoban armağanı mutlu etmek amaç. Ama benim kızım bana hiçbir şey almadı. Anneler gününde bana hiçbir şey almadı bu kız. Şu viral olan dondurmalardan baktım. Burada şeylisi var. Portakallı olanı var. Diğerlerinden yok. Limonlu olanından yok. Ancak buradan almıyoruz biz. Gel. Gel. Biz pasta bakacağız şimdi seninle birlikte. Gel bakalım. Yürü pasta. Pasta reyonuna yürü. Hadi yürü. Yürü. Tatlılar var. Şurada pastalar var. Evet. Gel anneciğim. Bak buradaymış pastalar. Zaten bize yeterli. Hangisinden alsak? Cookie cheesecake güzele benziyor. Glutensize gerek yok. Glutensiz cheesecake seçenekleri de var. Çikolatalı pasta, orman meyveli pasta. Vişneli çikolatalı. Ay şu çok güzel oluyor. Şu. Bu çok güzel oluyor. Latte. Anneciğim bırak. Bunu alalım. Latte, latte. Tamam. Hadi gel bakalım. Hadi gidelim. Bakalım latte ne kadarmış fiyatları. Kafe latte 300 lira. Bu 300 liraymış. Şöyle bir video çekeyim mi anne evin son haline? <laughs> Şimdi geldik Zeynep hala kuzeniyle oynarken ben de şöyle evi göstereyim. Biliyorsunuz burada benim eşyalarım vardı. Zeynep Ala'nın küçülenleri falan. Ama onlar şimdilik burada duracak. Sonra onlara bir hal çare bulacağız. Annem de toplanmış. Şöyle görünüyor. Bu odayı da götürecekler arkadaşlar. Orada boş oda var İzmit'teki evde. Oraya koyacaklar artık. Artık biz geldiğimizde bu odada kalırız. <laughs> Elinize dikkat edin, tamam mı Emrah? Zeynep hala dikkat edin elinize. Şöyle işte burada poşetler. Burada yatak, yorgan. Sonra bu çamaşır makinesi aslında güzel bir çamaşır makinesi. Eski de değil yani. Ben mesela Karasu'yu almamış olsaydım bunu <laughs> direkt alabilirdim ama annemler de İzmit'e aldılar. Bizde de var. O yüzden bunu köye götüreceklermiş. Oradan yine bir şekilde lazım olur diye. Çünkü yazık yani. İnsan kullanmaya kıyamaz, atmaya kıyamaz. Burası da böyle bir boş oda vardı burada. Ardiye olarak kullanılıyordu. Yine kayınvalidemin işte her şeyleri bu odadaydı. Dondurucusu vesaire. Onları da bu şekilde yapmış. Şu ne? Burada da... Anne bu çamaşır makinesi ne? Duymadı. Burada da var ama bu galiba eski. Bilmiyorum bu konsolu falan götürecekler mi? Bayağı burada eşya bırakacaklar arkadaşlar. Koltuk takımları falan hiç götürmeyecekler. Ondan sonra işte bunları falan büyük ihtimalle bilmiyorum götürürler mi götürmezler mi? Şurada köpük tabaklar var. Bizim düğünümüzde almıştım lazım olur diye. Onlar da artmış. Onları da ben bir şekilde saklayacağım. Hani ileride mevlüt falan yaparsam onları kullanırım. Onlar da yepyeni gerçekten. Sağlam paket tabuldotlar var. Sonra şöyle gidelim. Bu koltuklar kalacak. Değil mi baba? Bu koltuklar da kalacak.
Hepsi kalıyor.
Bir tek bu televizyon gidecek.
He.
Bunu orada salona mı koyacaksınız?
Salona koyayım.
Televizyon ünitesini de götürüyorsun. Bunu da götürüyorsun.
He he.
Böyle. Burası zaten boşalmış. Bugün halıları kaldırmışlar. Sonra yine burada böyle işte annemin koltukları vardı. Bunlar da kalacak arkadaşlar. Zaten çünkü oraya yeni koltuk alındı. Yani yepyeni koltuklar var orada. Hem oturma odasında var hem salonda var. Annemin iki tane böyle masası var. Aslında çok güzel. Şöyle. İçeride de vardı bundan. İki tane yuvarlak masası var.
Ha, oldu. Saklan da bu.
<laughs> Saklambaç mı oynuyorsunuz?
Saklambaç oynuyor.
Burası da zaten böyleydi biliyorsunuz.
Karnın karısı ha.
Anne o içeride bir tane daha çamaşır makinesi var. O ne?
Bu eski Ankara'nın.
Onu bırakacaksın inşallah.
Bırakacağım.
Ha. <laughs> Şu dolabı bunu.
Bunu götüreceğim.
Düşersin.
Bunu götür, bu güzel.
Yani bunu götüreceğim gene böyle şeyini koy, misafirleri gene altına şeyleri koyup.
Olmaz. Ne o?
Bunu odaya mı koyacaksın?
Bunu ufak oda var ya ona koyup yani. Derin dondurucu yani.
Aynen.
Bunu yıkar mısın? Yere düştü.
Gel.
Bir de odada dikiş makinesi vardı annemin. Onu bana bırakıyor. Gerçekten <laughs> çok güzel bir makine. Böyle tam bir antika makine arkadaşlar. Bu arada benim bu uzay mekiğini inşallah elden çıkartacağım bakalım. Bunlar neymiş? Bunun için havlular falan var sanki ama bir ona bir bakmak istiyorum. Şu makineye bir bakmak istiyorum. Sizle birlikte bakalım. Bir sıkıntısı var onun. Onu inşallah yaptıracağım. Bakalım. Yaptırırsam bu makine gerçekten benim için bayağı iyi olacak. Seneye dikişe falan gitmek istiyorum. Dikişe de gidersem, öğrenirsem. Çünkü her evde olması gereken bir şey bence dikiş makinesi. Bayağı da kaliteli bir şey. Alman makinesiymiş. Bunu yaptırdıktan sonra inşallah güzel güzel kullanırım. <laughs> Annem öyle bir paketlemiş kidir. Açacağım, size göstereceğim bakın. Bakın böyle bir makine. Markası bu. Motorla çalışıyor, yani motorlu bir makine. Sadece şuradaki lastiği bol geliyormuş. O yüzden de çalışmıyor makine. Yani tek lastik sıkıntısı varmış. Genel olarak iyiymiş makine. Burada bir tane daha yedek lastik var ama bunu inşallah makine tamircileri varsa, sizin de eğer bir fikriniz varsa bana yazın arkadaşlar. Bunu kullanmak istiyorum, yani bunu almak istiyorum. Hem antika olduğu için hem de belki benim işime yarar diye. Bunu kayınvalidem bana bırakıyor sağ olsun. Bir de böyle çantası da var. Baksanıza.
Baktın mı
Evet baba, çok güzel ya. Bunu ben yaptırırım.
Hangisi, makine mi?
Ha, makine.
Makine süper ya. O Alman ya.
Siz bu motoru siz mi taktırmıştınız?
Yok yok yok, o kendinin orijinal.
Kendinden miydi? Ha.
O orijinal onun. Onun hem elektrikli hem şey de o ya kabloda ya şeyinde bir kasıklık var ya.
Motoru da burada. Ha, temassızlık. Baba ben bunu böylece götürürüm.
Aha.
İlla ki yaparlar diye düşünüyorum.
O yapmazlar mı ya? Alman malı ya, German bak.
Evet, rengi falan da çok güzel. Aynen. Harikaymış.
Aha.
Kullanırım inşallah.
Ayağın görünmüş. Bastı bana ayağın. Bastı bana ortaya. Aha, bu ayak mı? Hı hı. Ha. Buldum ben. Gördün mü? Aha. Bu ne?
Anneciğim ama öyle bir kapanır o. Dikkat et bebeğim.
Ben başımı karşı vermişim.
Şimdi birazdan Rıdvan gelecek. Bir makarna koydum. Hemen şöyle bir salçalı makarna yapalım dedik. Bir de annem şurada böyle yoğurt çorbası yapmış. Peynir, zeytin falan da çıkardım. Zaten pasta da almıştım. Siz de görmüştünüz. Bayağı buraları da toparladığı için annemin çok fazla tenceresi falan yoktu. O küçük de yaptım o yüzden. Pastayı da çıkardım. Bunlar buzlu oluyor biliyorsunuz. Birazcık erisin dedim. Peynir. Burada göğermiş peynir, zeytin, şeker, Rıdvan'ın <laughs> şekeri. Böyle ne Allah ne verdiyse onları yiyeceğiz bu akşam. Şimdi burada makarna olurken telefonda şöyle bir koydum. Şimdi soranlar olacak hani niye taşınıyorlar, neden vesaire diye. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, yani bilmiyorsanız da ben daha önceki videolarımda kayınvalidemlerin İzmit'teki evini göstermiştim. Bu sene orada İzmit'teki evlerini artık düzme kararı almışlardı ve düzmüşlerdi. Zaten benim görümcem orada kalıyor. Bir de kayınpederimin abisi de orada kalıyor. İşte abisinin küçük oğlu da orada kalıyor. Onlar orada böyle İzmit Derince'de de böyle bayağı akrabaların olduğu bir yerdeler. Ne mahallesi diye geçiyordu orası ya? Çınarlı Mahallesi galiba, oradalar. Zaten buranın, yani bu evlerin kentsel dönüşüme gireceğini biliyorduk biz. Zaten hani son zamanlarıydı, onu da biliyorduk. O yüzden kayınpederim hani oradaki evde boşalmışken dedi ki hani kurayım. Yarın öbür gün bu evler hani aniden çıkın denildiği zaman bir daha hani o sürece girmeyelim dedi. Yani içine doğmuş <laughs> resmen ki şurada ne kadar diyeyim size, yani 6-7 ay olmadan zaten bu evlerin kentsel dönüşüme gireceği belli oldu. Ondan dolayı da şimdi Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramı'nı memlekette yapıyorlar, kesiyorlar. Baba onlar balkondalar. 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 Efendim abla. Evet, nerede kalmıştım? Görümcem aradı da kayınvalidemin telefonunu verdim. Hani kurbanı köyde kesiyorlar. O yüzden de köye zaten gitmelerini ayın 20'sinde köye gidecekler. Bugünün 10'u sanırım, yani 10 günleri kaldı. O yüzden buradan götürecekleri eşyaları götürelim ki hani bir daha gel git olmasın. İşte evler tamamen boşaltılacağı zaman bir daha gelme gitme olmasın. Bir daha ev taşıma derdi olmasın diye yüklerini şimdiden götürüyorlar. Zaten hani buradaki eşyalar kalacak dediğim gibi. Sadece kayınvalidem işte tabağı, çanağı, yatağı, yorganı, kıyafetleri, bir de Rıdvan'ın odası gidecek. Öyle bir süreç arkadaşlar. Hani bunu da soranlar olacaktır illaki. Buna da bir açıklık getirmiş olayım. Tabii ki de üzülüyoruz yani. Hani üzülmüyor değiliz. Sonuçta Buraya geldikleri zaman, yani köyden bile buraya geldikleri zaman mutlu oluyorduk. Çünkü son bir kapımız daha oluyordu arkadaşlar ve her zaman yardımcı oluyorlardı. Kayınvalidemin hakkını o konuda ödeyemem. Zeynep hala sürekli bırakıyordum. Ben hasta olduğum zaman ya da bir yere gideceğim zaman ya da o gün çocukla uğraşmak istemediğim zaman bile gönderiyordum. Hep bakıyordu, yardımcı oluyordu. İzmit'te uzak değil, yakın ama tabii ha deyince gidilecek bir yer değil. Ama olsun. Yine gideriz, bahanemiz olur. Bu sefer gidince kalırız. Hani günübirlik gidip gelmeyiz. Gitmişken kalırız da. Öyle yani, bunu bir açıklık getireyim. İlla ki soracak olanlar oluyordur. Tabii bu evi bugün böyle görünce de ben bir tuhaf oldum açıkçası. Sonuçta ya buraya gelin geldim. Sonuçta burada kaç senedir buraya gelip gidiyoruz onlar geldikçe vesaire. Ama her şerde bir hayır vardır denir ya. Sizden de dualarınızı bu konuda bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi biz eve geldik arkadaşlar. Kayınvalidem yine bana bir sürü bir şey koydu. Ben de bilmiyorum ne koydu. Birlikte bakalım, bal falan da koymuş galiba. Onların kapısının önünde erik var. Şöyle erik toplamış. Erik koymuş. Şöyle bakalım. Sonra bunlar benim kaplarım. Geçen onlara yemek verdiğim kaplar. Evet, bu da kabı. Bir de bal koymuş. Burada da balımız var. Zeynep hala bal yiyor. Yani her sabah yedirmeye çalışıyorum. Bendeki de bayağı azalmıştı. Evet, bu bize bir sene daha gider herhalde. Şimdi buraları toparlayacağım. Zaten bir şey yok. Şunları falan kırılmasın diye böyle şeylere koymuş. Bunu da dolaba atarım. Buralar tamam olur. Arkadaşlar video kapanışına geldim. Yani kendimi tuttum kahve içmeyeceğim diye ama dayanamadım. Resmen kahve bende bir bağımlılık oldu. Normalde bir bardak içiyordum ama bunu ikiye çıkardım. Ama en azından böyle ufak bardaklarla içiyorum. Kendimi öyle telkin ediyorum. Çok seviyorum kahve içmeyi. Gerçekten beni böyle dinç tutuyor. Uykumu falan da hiç götürmüyor yani. O yüzden gece de içebiliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeninizi bekleriz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.